Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün sizlerle çiftliğimizdeki tavuklarımızı ve yumurtalarını paylaşacağız. Yumurtalarını toplayacağım. İnşallah beğenirsiniz sizler de. Eğer beğenirseniz beğenip abone değilseniz de abone olursanız çok seviniriz. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Buyurun biz de başlayalım inşallah. Evet, şurada bir tane tavuğumuz. Evet, burada bir tane tavuğumuz şu anda yumurtlamaya çalışıyor. Burada kaç tane varmış? 3, 5 tane var. Oo, maşallah baya baya yumurtlamışlar. Burada kaç tane varmış? 6 tane de burada var. Bu hanımefendileri şimdilik rahatsız etmek istemiyorum. Sonra kızmasınlar bana. Ama ben diğer yumurtaları almaya çalışacağım inşallah. Evet. Bir. Evet. Bunları aldık. Buradalar. Ay ay ay. Bayağı zorlanıyorum ama almakta. Evet. Bayağı oldu yumurtamız. Bu kızlarımızı da sonra şey yaparız, alırız. Rahatsız etmeyelim. Değil mi? Ha, burada da varmış bak. Oo, burada da varmış. 4 tane de burada varmış. Onları da alalım. Hem kamera hem de bunları almak biraz zor oluyor ama. Evet. Başka da yok sanırım. Evet, yumurtalarımızı aldık ve diğer hanımefendiler de peşimizden geliyorlar. Yem falan vereceğimi sandılar herhalde. Ama şu anda yem vakti değil tabii ki. Şöyle geçelim. Evet, aynı zamanda size tavuklarımızı da göstereyim bu arada. Şöyle. Bir tane de burada var.
Evet, buralarda da yine tavuklarımız var. Şimdi peşimden gelmeye başlarlar hepsi. Değil mi kızlar? Siz ne yapıyorsunuz orada? Horoz efendi. Ha? Ne yapıyorsunuz bakayım? Burada yine yeni civcivlerimiz var. Bunların küçüklüklerini de size göstereceğim. Daha atamadım onları. Ve kazlarımızı da yakında sizlerle paylaşacağım ama şimdilik gösterebilirim. Bayağı büyüdüler kazlarımızdan. Hepsi peşimde toplandılar. Olmazsa birazdan onlara bir yem vereyim de yesinler bari. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı topladık. İnşallah başka bir zaman yine tavuklarımızı paylaşmaya çalışacağım sizlerle. Şimdilik Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.